İznik için yine simge yapılardan bir tanesi olan e, Roma Tiyatrosu'nun önündeyiz. E, Roma Tiyatrosu e, milattan sonra ikinci yüzyılda e, Roma İmparatoru Trajan tarafından e, Bitinya e, valisi Plinius'a yaptırılıyor. E, bin dokuz yüz seksen yılında e, Bursa Arkeoloji e, Müzesi'nde görev yapan Bedri Alman tarafından e, kazıları başlatılan Roma Tiyatrosu e, tekrar Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin devreye girmesiyle iki bin altı yılında e, tekrardan iki bin on altı yılında düzeltiyorum, e, tekrardan kazılmaya başlanıyor. E, tabii zamanla e, etrafındaki evlerden e, gelen pisliklerden, çöplerden, e, toprak birikintilerinden doğu batı yönünde uzanan e, kırk beş metre e, uzunluğunda doğu batı yönünde uzanan e, sahne bölümü e, kazılar sonucunda açığa çıkarılıyor. E, yine yaz dönemi yaklaşıyor. E, artık kazı dönemi büyük ihtimalle e, yakında başlayacaktır. E, İznik için önemli olan bu yapı, dünya tarihi açısından önemli olan bu yapı, e, en kısa zamanda ayağa kaldırılarak, aslına uygun bir şekilde restore edilerek e, Türkiye turizmine, dünya turizmine kazandırılması gerekiyor. Tabii e, buranın bir diğer e, önemli özelliği de zamanında şehrin savunmasında, e, surların güçlendirilmesinde e, burada kullanılan mermer bloklar, taşlar e, şehrin surlarını güçlendirmekte e, kullanılmış. E, gladyatör dövüşlerine sahne olmuş. E, tabii o zaman da e, burada bulunan belgelerden yine yola çıkarak burada bileklik girişin olduğu e, Tespit edildi. E, bazı e, savaşlarda şehrin savunması için e, mecburen e, bu Roma tiyatrosu e, feda edilerek e, yıkılmış ve burada bulunan mermer bloklar, taşlar e, şehrin surlarında kullanılmış. E, bu e, tiyatronun bir diğer önemli özelliği ise e, Türkiye'de e, örnek yapılardan, tek yapılardan bir tane olması. O da şu açıdan beşik tonozlar üzerine kurulu bir yapı. E,
Araba ikinci el araç. Nasıl yükselme var mı? Satış nasıl?